ASEPSUS Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime on altı dönümden oluşan e, bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız resmi kadastro yoluna iki parsel iç tarafta kalıyor ve ormanla iç içeyiz. Orman etrafı orman, yani on altı dönüm olarak alacağınız iki tarla aşağı yukarı yirmi dönüme yakın bir kullanım alanına mevcut olur. Yavaş yavaş ormandan yolla içeri doğru girelim. Tarlamıza doğru girelim şöyle. Evet, yolumuzdan iç tarafa doğru girdiğimizde hemen burası e, yedi bin üç yüz metrekare olan tarlamız. Bunun hemen yan tarafı da e, sekiz bin yedi yüz metrekare olan bir tarlamız, iki par-, iki parçadan oluşuyor. İçinde bakın e, ağaçlıklarla mevcut, e, güzel ağaçlıklarla çevrili. Etrafımız ormanla e, iç içe. Hemen yavaş yavaş bakın hemen alt taraflarda gördüğünüz gibi e, tarlamız bu şekilde. Manzarası mükemmel. Rakım olarak altı yüzlerdeyiz. Neredeyiz? Balıkesir, Gönen, Kocapınar e, mevkisinde. Güzel bir yerimiz. Manzarasıyla mükemmel. Hava yavaş yavaş bakın e, ağaçlıklara geçelim. Yan taraftaki de sekiz bin yedi yüz metrekare olan tarlamıza doğru geçelim. Şimdi de drone ile göreceksiniz zaten. Şuradan da yavaş yavaş içeri doğru diğer sekiz bin yedi yüz metrekare olan tarlamıza doğru yol yolumuzdan devam ediyoruz. Ve şu anda gene e, orta tarafında gene aynen ağaçlık kısım olan bir yerimiz. Ve buradan da burası ağaçlık kısım olan, yani yirmi dönüm civarında olacak bir bölüm. Ve buradan da sekiz bin yedi yüz metrekare olan diğer tarlamıza doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçlıklarla çevrili mükemmel bir yerimiz. Ve bu şekilde burası ağaçlık ve sekiz bin yedi yüz metrekare olan tarlamızın hemen iç kısmındayız. Ve yerimiz e, yerine göre ağaçlık e, yüzde beş ila yüzde on beş arasında bir meyille mevcut. E, ve çam ağaçlarıyla çevrili ağaçlık bir alan.
Çınar ağaçlarımız pardon. Ee, ve çok güzel bu şekilde manzarasıyla mükemmel. Hemen arka tarafımızda e, Manyas Barajımız mevcut. Drone'la da onu göreceksiniz. Yerimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.